Merhaba, spoiler içeren tek ekonomi yorumu bültenine hoş geldiniz. Gümüşle başlamayı tercih ettim. Gümüş son derece uyumlu hareketler yaptı. Son derece güçlü bir alımla salmasına rağmen çok güçlü bir şekilde çıkmayı başardı şu anda. İkili tepe yapıp tekrar düşme ihtimali de var. İkili tepe için, hatta büyük bir tepe için senaryolarımız hazır. Gayet uygun bir şekilde gidiyor. Altında keza belirlediğim bu yayı üzerine tam doğrultusunda tepesini yaptı. Daha sonraki hedefleri bu bölge ve bu bölge. İnişte de bu bölgelere takılması ihtimali var. Daha da aşağılarda da gidebilir ama çok güçlü bir ivme yakaladı. Bu bölgeye belki tekrar değme durumu olabilir. Diğer hedefleri duruyor. DXY altını, gümüşü durdurmak için bayağı büyük bir ivmeyle devam ediyor. Bunu rahatlıkla devam ettirebileceğini düşünüyorum. Bir yandan sattığı dolarları değerlendirmesini nasıl yapıyor onu bilmiyorum. Ama bu şekilde gidiyor şu anda. Petrol kırmızı bölgede hala. İyi bir çıkış yaptı, sert bir çıkış yaptı son zamanlarında ama genel durum hala toplanma. Bitcoin. Bitcoin'de enteresan bir çizim yaptım. Yayların bu yeni prensibine göre çizdiğim bu yay şu düşüş hareketini baz alarak oluşturduğu zaman şurada dibi yakaladığını görüyoruz. Nasıl çizdim ben bu çizgiyi? Bu yayın üst tarafı ve alt tarafı desteklendiği zaman bu şekilde. Nasıl çizdiğim ortada zaten. Bu bölge dibi gösteriyor gibi düşünebiliriz. Tersi de mümkün. Burada şimdi beraber bunun tersi çıkış yayını çizelim. Çıkışta da aynı prensipleri çiziyorum. Dipteki bu bölgeyi alıyoruz. Herhangi bir yere koyuyoruz. Zaten daha sonra çizgilerin durumuna göre yerimizi ayarlayacağız. Üst bölgesi burası, alt bölgesi burası şu anda.
Ve şey bozmadan bakın bunları da yakaladık. Burası da çok güzel bir şekilde oturdu. Çıkış şeyi bu. Peki bunun iniş şeyi nasıl olur derseniz yine onu da şöyle yapalım. Yine aynı prensiplerle üstten tutunuyor. Alttan tutunuyor. Alttan şu bölgeyi baz aldık. Şöyle bir yatay hareketi de söz konusu olabilir. İniş. Tabii ki bu şöyle de yorumlanabilir. Böyle belki daha da doğru olabilir mi? Sanırım. Ada. Adanın da aynı prensiplerle çizmeye kalkarsak burada bir yataylık söz konusu. Böyle bakarsak, şu bölgeleri baz alırsak iniş bu şekilde devam edebilir. Aynı bölgeden bu sefer şeye bakalım. Çıkışı için. Çıkışı tepeden bakıyoruz. Tepe ışınlarını yakalıyoruz şu bölgede. Dibi yakalıyoruz. Dibi tam yakalayamadığı için biraz daha aşağıya. Bu da çıkış. Ethereum. Bu yayı biraz aşağıya çekmişiz. Şu son çizgilere göre oturtarak bakacağız. Bunun da şeyine bakalım. Aynı prensiplerle iniş çıkış durumuna. Şu bölgede baz alırsak şu aralığı genişliğini ayarlamaya çalışıyorum. Şurayı tam oturtmasını sağlamaya çalışıyorum.
Bundan sonraki devamı gelen yerlere de belli miktar şey olduğu vakit. Bu çizgi ucuna kadar girecek anlamına gelmiyor. Buradan aşağı kaydığında buralara da destek olacağını gösteriyor. Şuraların destek olabileceğini, buranın destek olabileceğini gösteriyor. Şu çizgi iki çizgi. Yok, ya da ucuna kadar da gelmeyecek de demiyor da yani oraya da kadar gidebilirim anlamını taşıyor. Şurada uzun zamandır çok düzgün bir şekilde takip ettiği çizgiyi takip edersek o da burayı gösteriyor. Bu çizgiyi de nereden çizdiğim belli zaten, biraz daha aşağı. Şimdi bu çizgi için bir herhalde uzun oynayan bir arkadaşımız burada girdi ve inatçılık gösterdi. Buraya kadar da kovaladılar gibi bir durum var. Ama olay bu. Ama buradan çıkartılacak sonuç buranın kuvvetli bir destek olduğu. Burada diğer çizgilerle de destekleniyor. XRP bir dönüm noktasına gelmiş. Bayağı bir sıkışmış durumda. Bakır. Bakırın yakın görüntüsü. Galiba uzaktan paylaşmıştım. Nvidia. Buna da aynı prensipte hemen bakalım. Biraz hepsi için ayrı bir çözüm gerektiriyor. Bunun biraz daha yapısı farklı, biraz daha değişik çözümler gerektiriyor. Bunun da içinde şöyle bir şey yapabiliriz. Evvelki hareketlerinde benzer durumda ne yapmış?
Bakın şuradaki tepelerle buradaki tepeler bir, şurada şöyle bir hareketle toparlamaya geçmiş. Bir çift. Burada belki bir çiftlik yapabilir mi? SHEL. İyi günler dilerim.